Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz erkekler için kısa kollu tişört ve pantolon seti, 390 lira. Bayanlar için çiçek desenli ve yaka puf kollu elbise, 509 lira. 2 parça lüks tepsi seti, 378 lira. Çok amaçlı gıda saklama kapları, 499 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 2999 lira. Boha tarzı ahşap kupa ağacı tutucu, 269 lira. Şık plastik meyve sepeti, 210 lira. Şarj edilebilir taşınabilir çok fonksiyonlu meyve sıkacağı, 415 lira. Çift kişilik yatak odası düz yatak çarşaf yastık kılıf seti, 210 lira. Erkekler için beyaz dantel bağcıklı spor ayakkabılar, 362 lira. 24 parça mutfak saklama kabı seti, 148 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Makeme, Koko 6 kişilik 24 parça yemek takımı, 1700 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 650 lira. 26 x 26 santim boyutunda kare döküm kızartma tavası, 1290 lira. Kili, yuvarlak 7 litre kapasiteli kulplu deterjan saklama kutusu, 150 lira. Altılı, gümüş silen kahve kutusunun tepsisi, 354 lira. Çift, kapılı yüksek köşe dolabı, 2490 lira. 3 adet, zarif altın ve beyaz desenli depolama tepsileri, 399 lira. Erkekler için kraliyet lacivert tişört, 220 lira. Şık, Avrupa tarzı metal 3 katlı kek standı, 550 lira. 6 adet, saplı desenli cam bardaklar, 455 lira. Bayan, renk blokları ile spagetti askılı elbise, 339 lira. Bayan, şık yumuşak suni deri tot çanta, 390 lira. 1 adet, çok su geçirmez yatak koruyucu, 237 lira. Karaca, bone 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2890 lira. Çelik, ayna 4 kapılı çok amaçlı, demonte plastik dolap, 2150 lira. 5 parça, 500 gram alpaka yün ipliği tanesi, 65 lira. 1 adet, şık çok bölmeli atıştırmalık meyve servis tepsisi, 415 lira. Çift kişilik 4 parça yumuşak, çiçekli yatak takımı, 390 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Onlu, cam gıda depolama kapları, 370 lira. Şafır, piramit 8 parça, kare çay seti, 302 lira. Karaca, 7 parça cam ikram, sunum servis seti, 380 lira. Madam, Coco Nova 8 parça çelik tencere seti, 2310 lira. Altus, 3 programlı 12 kişilik, beyaz bulaşık makinesi, 9999 lira. 24 parça siyah kenarlı 6 kişilik, porselen yemek takımı, 1894 lira. Su tanklı seramik tabanlı buharlı, ütü 2 yıl garantili, 1350 lira. 32 parça, 8 kişilik porselen yemek takımı, 1068 lira. Uykulife, bordo kalp desenli tek kişilik lastikli çarşaf seti, 172 lira. Çiçekli 4 parça yatak takımı, 234 lira. Ve kullanışlı masaüstü, çöp kutusu tanesi, 76 lira. Altın, çerçeveli seramik fincan ve bardak altlığı seti, 410 lira. Bayan, platform bağcıklı yumuşak, tabanlı yürüyüş ayakkabı, 187 lira. 1 adet, masif ahşap bıçak tutucu, 379 lira. Retro, toka iş rahat kot pantolon, 68 lira. 3 adet, ultra yumuşak pamuklu, banyo el havlusu, 163 lira. Bayan, çiçek desenli rahat lastikli, kurdele süslü pijama, 152 lira. Emsan, kuzguncuk 6 kişilik kahve fincan seti, 699 lira. Arzum, yağsız fritöz airfry, 4 litre kapasiteli 4 yıl garantili, 1739 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Torbalı 5 yıl garantili elektrikli süpürge, 3264 lira. Beyaz, ahşap beşli banyo seti, 320 lira. 8'li, standlı baharatlık seti, 350 lira. 4 parça, çiçek desenli kırlent kılıfı, 239 lira. Çift, diskli çiçek rafı, 320 lira. Altılı, siyah mermer desenli gold kapaklı baharat takımı, 367 lira. Kadın, düz renk sandalet terlik, 85 lira. 4 parça, banyo aksesuar seti, 171 lira. 4 adet, paslanmaz çelik saklama kabı toplamı, 317 lira tanesi, 79 lira. Şık, kadın omuz çantası, 380 lira. Dekoratif, banyo aynası, 215 lira. Üçlü, lüks lavender kavanoz seti, 450 lira. Altılı, nakışlı mutfak havlu seti, 130 lira.
2 adet, kapaklı yapışmaz sos tavası, 275 lira. 12 parça, 6 kişilik Paşabahçe çay takımı, 280 lira. Kapaklı, peçetelik ve kürdanlı hazneli dörtlü baharatlık seti, 125 lira. Taş, ev çaydanlık takımı, 415 lira. Altılı, 3 bölmeli dikdörtgen saklama kabı tanesi, 31 lira. 13 santim boyutunda beyaz porselen çorba kasesi, 125 lira. Katlanabilir, kırlı elbise sepeti, 172 lira. 6 adet, dikdörtgen sebze meyve saklama kabı, 165 lira. Paslanmaz, çelik masa üstü altılı mıknatıslı baharat takımı, 299 lira. Çamaşır, sepetli dolap, 1050 lira. Mercan, kadife battaniye, 232 lira. Emaye, kavanoz fiyatı, 330 lira. Çift taraflı, uzayabilen ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık, 125 lira. Dörtlü, porselen pasta tabağı 20 santim boyutunda tanesi, 99 lira. Suluk, sızdırmaz koku yapmaz kulplu pipetli matara, 180 lira. Emaye, üçlü saklama kabı, 315 lira. Porselen, kare servis tabak 18 santim boyutunda tanesi, 135 lira. Paşabahçe, borcam beton kek kalıbı, 120 lira. Serince, salata tabağı 22 santim boyutunda tanesi, 100 lira. Karaca, 12 parça cam mat gold çay seti, 200 lira. 5 adet, kadın 5 adet erkek ayakkabı, kutusu tanesi, 74 lira. Sağlam, plastik tabure fiyatı, 149 lira. Sağlam, plastik 4 katlı çok amaçlı sebzelik, 190 lira. Karaca, karbon çelik tartı kalıbı 28 santim boyutunda, 205 lira. Büyük, bölmeli saklama çantası tanesi, 95 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.